Ben geldim Nerminlerin Nermin'i.
Ah, welcome mahoların mahosu.
Nermin, iş dönüşü çocuklara uğradım. Bizim oğlan Can ne yapıyordu biliyor musun?
What?
Rauf'un altını değiştiriyordu.
Ne güzel. Acaba oğlumuz servise kaçta çıkacakmış Kabzo? Gurur duyduğun şeye bak.
Öyle deme Nermin, bu iddia bizim çocuklar için bir nevi hazırlık kampı oluyor.
<laughs> Little Rose o kampta sakatlanır Kabzo. O bu mesuliyetin altından kalkamaz.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz, coming soon.
Ne var yemekte?
Çorba, brokolili çorba. İçine biraz kereviz ve enginar rendeledim.
Oo. Canım benim insan.
Can hadi bir çabuk olsana ya.
Cep telefonumu bulamıyorum.
Cebine koydun ya enişte.
Ya beni telaş ettirmeyin işte.
Hayatım bak uyanıp kusmaya başlayacak diye ödüm kopuyor. Emre tut elimi vallahi öldürürüm ha.
Hazırız, çıkın. Çıkın.
Aşkım, aşkım uyandı. Koşup hemen bir dayıma bakman lazım.
Tamam, koşuyorum.
Emre. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Rauf bebek gel bakalım. Tut elimi, tut elimi.
Abla canım acıyor ya.
Bak bana bak, böyle sıkı sıkı tutacaksın. Sakın ha bırakmayacaksın. Vallahi öldürürüm Emre ha. Gel.
Abla kendine gel. 4 yaşında çocuk muyum ben?
Şşş, Tekin abi hala gelmemiş. Taksi de yok ortada.
Of dayı ya.
Hayrola çocuklar, nereye böyle sabah sabah?
Sorma baba ya. Rauf bütün gece kustu, doktora götürüyoruz.
Oğlum bebektir, kusar tabii, telaş etmeyin.
Babacığım bir de sen onu bana sor Allah aşkına ya.
İyi bak, şimdiden kendi çocuğunuz için antrenman yapmış oluyorsunuz işte.
Çocuk yapmaya karar verenler bizim çektiklerimizi çekselerdi kesin vazgeçerlerdi baba.
Ya.
Oğlum kendi çocuğunuz olunca farklı olur.
Babacığım biz bir 10 sene daha almayalım o çocuğu mümkünse.
Can, Gül!
Hadi gel yürüyün.
Koş.
Hadi koş. Hadi.
Abla bir de kucağına alsaydın beni.
Bak Emre vallahi geliyor elimin tersiyle ha, yürü.
10 sene mi?
Daha kargalar kahvaltısını etmeden Maho sabahın köründe ne oluyor?
Elinin körü oluyor.
Oğlum sen manyak mısın? Sabah sabah belanı mı arıyorsun? Niye kaldırdın bizi yataktan?
Torun istiyorum ben, torun.
Bana ne söylüyorsun? Git onunla söyle.
Söyleyemem.
Why?
Çünkü onlar fikirlerini söylediler çoktan.
Aa, öyle mi?
Öyle. Bir 10-15 yıl çocuk düşünmüyorlarmış. Neden biliyor musunuz? Sizin yüzünüzden Gülbahar Hanım.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Bana bak Kabzo. Sen bu sabah tersinden kalktın herhalde. Ama benim de tersim pistir bilirsin. Niye sabah sabah itham ediyorsun insanları?
Ne ithamı? Gülbahar Hanım'ın saçma iddiası yüzünden oluyor bunlar.
Ne alakası var ya?
Ne alakası mı var? Bir anda üç çocuk sahibi olunca ağızlarına... Neyse, burunları fena sürttü diyelim hadi.
Hı, iyi olmuş. Çocuk büyütmeyi küçümsemek, kolay bir şey zannetmek neymiş görsünler.
Thank you Nermin Hanım.
Ya ben torun istiyorum. Ya bitirin şu saçma iddiayı rica ederim. Tamamdır, dersini alan aldı.
Ona ancak benim karım karar verir.
O ukala dümbeleyi gelecek, eleman dileyecek. Anacığım ben yaptım sen yapma diyecek, kafasını duvarlara vuracak. Öyle.
Demek öyle. Sanki siz yeni evlendiğinizde her bir haltı tek başınıza hallediyordunuz. Ananız babanız hiç yardım etmiyordu öyle mi? Ayıp oluyor hanımlar, vallahi ayıp oluyor.
Aa! Kapıyı vurdu çıktı. Kabzom adına ikinizden de özür diliyorum.
Siz hiç merak etmeyin Nermin Hanım. Ben birazdan gider onun gazını alırım.
Bir dakika ya. Kim takar sizin gerzek iddianızı be? Neredeydi bu canların evin anahtarı? Madem öyle, işte böyle.
Getir, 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 getir.
Evet.
Hırsız girmiş Can.
Ve evi toplayıp çıkmış öyle mi sevgilim?
Espri yapacağına bir açıklama getirsene. Kim temizledi eve?
T, T, T. Ne uyuyorsunuz be?
Baba, sen mi temizledin evi?
Yok, ben arada böyle gizli gizli sizin eve gelip deterjanlarla oynuyorum. Allah Allah. Baktım sizin başınız kalabalık, işlerin bir ucundan da ben tutayım dedim. Nasıl, hoşunuza gitti mi?
Ay.
Canım dedi.
Allah'ım ya, yemin ediyorum babamdan utanmasam şu sehpaya bal döküp yalayacağım sevgilim. O kadar temiz ki.
Şş, bana bakın. Bundan sonra başınız sıkışınca önce bana geleceksiniz, tamam mı? Bundan böyle size benden hep destek, tam destek.
Ay babam.
Bal getireyim mi aşkım? Döküp yalarsın.
Bak bal sensin, sen bal. Bal gibi koca almışım ben, bal.